Türkiye'nin iklimiyle ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Türkiye yazın genellikle tropikal kökenli hava kütlelerinin etkisi altına girer. Türkiye'de Basra ve Asor basınç alanları yazın etkili olmaktadır. Türkiye yazın kuzeybatıdan sokulan denizel hava kütlesi nemli ve serin bir hava getirir. Yazın güney ve güneydoğudan gelen karasal hava kütlesi Anadolu'da sıcaklıkların yükselmesine neden olur. Özellikle Güneydoğu ve İç Anadolu bölgesinde sıcaklıklar daha çok artmaktadır. Türkiye sonbahar ve kış aylarında kuzeyden gelen soğuk hava kütlesi ile güneyden sokulan nispeten ılık hava kütlesinin etkisi altına girmektedir. Kışın kuzeydoğudan Türkiye'ye soğuk ve kuru hava kütlesinin sokulmasıyla Anadolu içlerinde kapalı gökyüzü ve alçak basınç koşulları egemen olur. Bu yanlıştır. Kışın kuzeydoğudan Türkiye'ye soğuk ve kuru hava kütlesinin sokulmasıyla Anadolu içlerinde kapalı gökyüzü değil, açık gökyüzü, alçak basınç değil, yüksek basınç etkili olmaktadır. Bu yanlıştır. Cevap E seçeneğidir.